Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerde büyük yıkımın yaşandığı HATAY'DA binlerce araçta ya enkaz altında kaldı ya da çatılardan düşen parçalar nedeniyle hasar gördü. Antakya ve Samandağ'da enkaz arasından çıkarılan araçlar çekici yardımıyla belirlenen 3 noktaya toplanıyor. Plaka ve şase numarası kayıt altına alınan araçlar düzenli bir şekilde toplama alanına bırakılıyor. Derince Mahallesi'nde ezilen, ağır hasar alan, tekerleri çıkan, camları kırılan, motorları ortada duran binlerce aracın görüntüsü adeta bir hurdalık ya da mezarlığı andırdı.
Bütün hayatımız 40 yıl boyunca biriktirdiğimiz değerler kayboldu. İnşallah bir gün buluruz, toparlarız diye düşünüyorum. 2015 model arabam var. Kaskoluydu ama kasko şirketi az vermek için her şeyi yapıyor. Bu yıkıntıları görürseniz de geleceğe dair ne kadar umudunuz olur siz karar verin. Ben bir şey diyemiyorum. Mezarlık galerisi gibi burası. Yani insanlar muhtemelen bunu görünce daha farklı bir şey düşünmeyecektir.
Üzerlerinde enkazdaki beton parçalarından kalıntılar bulunan araçların bazılarının üzerini sahiplerinin naylon brandayla kapattığı görüldü. Bazı vatandaşların araçlarını bulabilmek için alanda araştırma yaptığı gözlemlendi. En büyük toplama alanındaki Derince'ye enkazlarından çıkarılan araçların getirilmeye devam ettiği görüldü.